Merhabalar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için yine çok güzel bir model hazırladım. Modelimde bu dört rengi kullanacağım ve haki yeşil bir yazma tercih ettim arkadaşlar. İplerimin markası Altın Başak, yazmamda dikişli hazır yazmalardan arkadaşlar. Bunun kenarını yapacağım. Modelimi inşallah beğenirsiniz. Ben Instagram'da gördüm, çok beğendim. Sizlere de yapım aşamalarını anlatmak istedim. Yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğne Oyası altmış bir yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Dilerseniz şimdi modelimin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, e, zürafamı yine yeşille geçtim. Tülbentin kendi rengiyle. Yine aynı renkle devam edeceğim. Modelimin e, çimen kısmını yeşilden yapacağım. Hemen şöyle ipimi zürafama takarak başlıyorum. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar, net görünmesi için. Şöyle öncelikle arkadaşlar iki tane zürafa ilerleteyim. Modelimi ondan sonra kurmaya başlayacağım. Şimdi şöyle bir tane zürafa atlayarak hemen yan taraftaki zürafaya bakın ipimi tutturuyorum. Çok fazla yüksek bırakmayacağım. Şöyle bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Aynı yuvanın içerisinden tekrar geriye dönerek yuvamı çift kat ip oluşturuyorum. Daha diri durması için bakın şöyle iki kat bir ip oluştu. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırın içerisinden tekrar yukarıya çıkartıyorum ipimi. Şöyle bakın ipim üstte. Şöyle göstersem daha net görülüyor arkadaşlar. Şimdi bunun ucuna da yine küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Hemen aşağıya indiriyorum. Yaptığım yuvanın içerisine ipimi indiriyorum arkadaşlar ama biraz uzun bırakacağım. Basamak basamak durması için şöyle bir tık uzun bıraktım bakın. Bunun içerisinden tekrar yukarıya çıkartıyorum ipimi. İpim uzun olduğu için biraz şöyle karışabiliyor. Evet bakın şöyle yukarıya bağladım, tutturdum. Şimdi devam ediyorum tekrar. Uç kısmına yine bir tane pırpır yaptım. Bakın şöyle Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle yukarıya çıkardım ipimi. Bu işlemi arkadaşlar beş kez tekrarlayacağım. Yani beş kat olacak ve beş tane pırpır olacak bu yan kısımlarda. Şimdi üçüncü katımı yaptım. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Dördüncü katımı da şu an çıktım yukarı kısma. Aynı şekilde bir tane daha pırpır yapacağım. Tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar. Şimdi son katımızı yapacağız. Bakın şöyle büyük bir sinek kanadı yapmış olduk. Kenarlarında pırpırlarımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen aşağıya indiriyorum yine yuvanın içerisine. Bakın şurada biraz daha boşluk kaldı yuvamda. Şimdi buraya da öncelikle uzun bir tane pırpır yapacağım. üç tane pırpır olacak arkadaşlar ama bunların da boyutlarını basamak basamak yapacağız. Bakın şöyle bir tane uzun olduğu için biraz dönme riski olabiliyor. O yüzden şöyle dibini tutarak sıkarsak daha iyi olur. Bakın şu uzunlukta bir tane pırpır yaptım. Hemen yan tarafına yine bir tık küçük olacak arkadaşlar. Kısa olacak. Şöyle yine elimle ayarlıyorum. Bakın bu uzunluk yeterli. Şöyle bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi daha kısa bir pırpır yapacağım. Bu da şu boyutta bakın. üç tane basamak şeklinde pırpır yapmış olduk. Hemen zürafama ipimi bağlayarak devam ediyorum. Şimdi bu zürafa arasında arkadaşlar sayısını ben yaptıkça söyleyeceğim size. Şu aşağıya indiğimi de sayarak ilerleteceğim. İkinci zürafamı yaptım.
Bakın şöyle dört tane zürafa yaptım. Evet arkadaşlar, on tane zürafa ilerlettim ben. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi hemen yan tarafa yine bir tane zürafa bırakarak bir yuva oluşturacağım. Tekrar yuvanın içerisinden geriye dönüyorum. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Modelimin alt kısmı bu şekilde oluyor. Ben arasına on tane zürafa tuttum ama e, bu bir sonraki aşamada yapacağım işlem biraz zor olduğu için siz isterseniz arasını biraz daha açık tutabilirsiniz. Ben şu an model gösterdiğim için on tane zürafa yaptım sadece. Siz daha da açabilirsiniz arasını. Bakın şöyle yine beş tane basamak olacak şekilde sinek kanadı yapacağım. Evet, ikinciyi de yaptık. Bakın şöyle alt kısmı kolay oluyor. Çok zor ilerlemiyor ama üst kısmı sık iğneden oluşacak. O biraz daha insanı zorlayabilir. Şöyle dördüncü katımı da tamamlıyorum. Bakın. Son katımızı da yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şu, burayı da tamamladım. Şimdi yine aynı şekilde üç tane şöyle aşağı indikten sonra üç tane pırpır yapacağım basamak şeklinde. Birincisini biraz uzun yapıyorum. İkincisini bir tık daha kısa tutacağım. Şöyle. Üçüncüsü biraz daha kısa olacak arkadaşlar.
Bu şekilde. Bakın. Yine devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar ben üç tane renk kullanacağım için bu dalları da hani yaprakları da üç tane yapacağım. Şimdi bunu tamamlayayım kamera arkasında. Diğer aşama için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi üçüncüyü de tamamladım kamera arkasında. Ben model göstereceğim için sadece üç tane yaptım. üç tane renk kullanacağım çünkü üzerine. Şimdi arkadaşlar ben bu turuncu kiremit rengi olan renkle devam etmek istedim. Onu da iğneme taktım. Kestim bir kısım. Şöyle makasın ucuna sararak yapacağız modelimizi. Bunun için de öncelikle şöyle iğnemi şuraya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın hemen şöyle kenarına tutturuyorum ve şurası, şu kısım yeterli arkadaşlar. Bu kısma üç kere ipimi dolayacağım. Bakın şöyle üç kere doladım. Şimdi hemen şöyle ipimi üstten atarak çıkartıyorum. Şuraya bir tane düğüm atmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın hemen kenara bir tane düğüm attık ve makasımdan çıkartıyorum. Şöyle bir yuvarlak bir yuva elde etmiş olduk. Halka elde etmiş olduk arkadaşlar. Hemen elimi ters çeviriyorum ve bunun etrafını sık iğne ile dolduracağız. Şöyle iki tane yaptım. Yani ben bunu şimdi sayacağım çünkü hepsinin eşit olması lazım. üç tane sığdı arkadaşlar şu ana kadar. Bakalım kaç tane olacak. Onu da size söyleyeceğim kaç tane sık iğne sığdığını. dört tane yaptık. Şimdi beşinciyi yaptım. Altıncıyı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın yedinciyi yaptım. Netleştireyim görüntümü de. Şöyle çok net görünmedi. Evet. Devam ediyorum. Bakın ipini içeride bırakmış olduk. Şöyle ip iç, iç kısımda kaldı. Şu an dokuz tane sık iğne yaptık arkadaşlar.
on iki tane yaptık. Sanırım on dört tane sık iğne sığar ya da on üç tane sığdı. Ee, şimdi bir tane daha bağlamak için yapacağım. Bakın şöyle bir halka yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle tutarak, şöyle dik tutarak birinci pırpırın içerisine iki kere dolayarak, iki kere dolayalım daha sağlam olsun. Sıkı olarak bağlayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle çok sıkı bir şekilde bağladım. Hemen uç kısmını da keselim. Bakın bu şekilde ucunu kestim ve buraya sabitledim arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane daha yapalım aynı şekilde. Ben geri kalanı kamera arkasında tamamlayacağım. Videom çok uzamasın diye. Bakın nasıl yaptığımı hemen göstereyim sizlere. Biraz zor ama yaptıkça elimiz alışır diye düşünüyorum. Hemen iğnemi yine buraya sabitliyorum. Sabitledim. İpimin ucunu şöyle iğnemle birlikte makasla içine alarak üç kez doluyorum arkadaşlar. Bakın şöyle üç kere doladım. Şimdi iğnemi yukarıya doğru ittiriyorum ve şu altındaki ipi üste atarak iğnemi çıkartıyorum. Buraya bir düğüm oluşturduk arkadaşlar. Bir düğüm yapmış olduk. Halkamızı düğümle tuttuk. Şöyle bakın halkamız oluştu. Bu şekilde. Ben elimi tekrar ters çevireceğim. Çünkü şu kalan ipin içeride kalmasını istiyorum. Dışarıda, dış kısımda görünmesin. Sık iğne yaptıkça içine alacağız bu ipi de. Şimdi diğerine on dört tane sığdırmıştım. on üç tane sığdırmıştım. on dört ile bağlamıştık arkadaşlar. Aynı şekilde sık iğne sayısını yine aynı şekilde yapacağım. dört tane yaptım. Bakın ipi de arasında bırakmış oluyorum. İp de kaybolmuş oluyor yaptıkça arasında. Şöyle.
Evet, ikinci halkayı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi yine bakın bir tık küçük yaptığım ikinci pırpırın içerisine tutturacağım. Şöyle görüntümü netleştireyim. Dik olarak tam üzerine koyuyorum arkadaşlar şu şekilde ve iki tane sararak bu halkayı buraya sabitleyeceğim. Bakın bunu yerleştirdim üzerine ve sıktım arkadaşlar. Bakın şöyle ikinci halkamızı da takmış olduk. Şimdi ben modelimin geri kalan kısmını bu şekilde tamamlayacağım. Diğer renkleri de ekleyeceğim arkadaşlar. Bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizi de tamamladık. Videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Biraz ışık vurduğu için arkadaşlar çok açık görünüyor rengi ama şöyle böyle bir model. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.